Bir
Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ayva tatlısı tarifi vermek istiyorum. Ayvalarımı bahçemden topladım. Hemen eve getirdim arkadaşlar. Güzelce yıkadım. Bir kaba limonlu su yaptım. Soymuş olduğum ayvalarımı içine atmak için yedi tane ayvamı şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolarımın devamı için desteklerinizi bekliyor olacağım. Ayvalarımın içini oyaraktan hepsini güzelce soydum arkadaşlar. Bu ayva tatlısı bir harika oldu. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Ayvalarımı bu şekilde soyuyorum. Limonlu suyun içine bırakıyorum arkadaşlar. Limonlu su mutlaka önemli, yoksa ayvalarınız kararır. Ayvalarımın hepsini bu şekilde soydum. Çekirdeklerini de şöyle ayırıyorum arkadaşlar. Ayvamın e, kabuklarını da kaldırdım çay yapıp içmek için. Şöyle çekirdeklerini ayırdım. Hemen tencereme diziyorum. Ayvalarımın şöyle altlarını hafif kesiyorum ki tencerede böyle düzgün durması açısından hepsine de aynı işlemi uyguladım. Bu şekilde ayırmış olduğum çekirdekleri de ayvamın üzerine koyuyorum. Her bir ayvam içinde bir kahve fincanı şeker ilave ediyorum üzerine. Her bir ayvaya bir fincan şeker koyacağız arkadaşlar. Ölçü bu. Şekerlerimi koydum hepsine. Şimdi üzerine iki su bardağı su ilave ediyorum. Suyumu koydum. Hemen ayvam, e, tatlımı ocağın üzerine koyuyorum arkadaşlar. Pişmesi için tenceremin kapağını kapattım. Bir kontrol ediyorum. Kaynamaya başlamış. Biraz daha kaynaması için tencereyi ocağa bıraktım. Şimdi tekrar kontrol ediyorum. Artık ayvalarım e, pişti. Soğuması için kenara aldım ve servis tabağıma almaya başladım arkadaşlar. Servis tabağıma ayvalarımın hepsini alıyorum. Şöyle borcama hepsini aldım. Üzerlerini kaymakla süslüyorum. Kaymağınız yoksa krem şanti ile de süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi üzerlerine kavrulmuş, dövülmüş fındıkla ilave ediyorum. Çok yakışıyor. Mutlaka böyle yapmanızı tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.